Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seyircilerimize tanıtır mısınız kendinizi?
Fahrettin Çebi, Ziraat Yüksek Mühendisi. otuz iki yıllık devlet memuruyum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri de yirmi dört yıldır kesintisiz çay fabrikalarında müdür olarak çalışıyorum. Çeşitli fabrikalarda. Toplam on iki fabrikada fabrika müdürü olarak görev yaptım. En son Araklı Çay Fabrikası fabrika müdürü görevliğimden istifa ederek Araklı Belediye Başkanı aday adaylığı için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday olduk.
Peki temayül günü bugün AK Parti için, sizin için de önemli.
Evet.
Hani adayları belirlemiyor ama önemli bir süreç. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi e, biliyorsunuz belediye başkanlığı her şeyden evvel milletin koltuğudur. Yani orada oturabilmek için milletin teveccühünü kazanmak, millet adına orada oturup görev yapmak mutlak olan doğrudur. Dolayısıyla vatandaşımız o görevi bize tevdi ederse otururuz, onlara onların öngördüğü şekilde hizmet ederiz. Tabii ki biz tüzel kişi olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin politikaları içerisinde e, aday olduk. Bu sebeple de çok haklı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin teşkilatları bizim hakkımızdaki bilgilerini, görüşlerini, değerlendirmelerini bugün sandıkta ortaya koyacaktır. Hayırlısı neyse o olsun diyoruz. Biz kendimizi çok iddialı ve oradan birinci çıkacağını zannediyoruz ama bu benim düşüncemdir. Tabii ki takdir delegenindir, oradaki insanlarındır.
Peki başkan seçildiğiniz durumda halka yapacağınız ilk hizmet ne olacak?
Bir defa bizim geçmişteki tecrübelerimiz bize şunu göstermiştir. <clears throat> Milletin gücünü almayan, kolektif düşünceyi, ortak aklı kullanamayan, hele bilgi çağında bilgiyi kullanamayan hiç kimse ne ailesinde, ne şirketlerde, ne de devletlerde başarılı olamaz. Araklı'da başarılı olmanın birinci yolu önce sokakta sosyal birliği, sosyal adaleti ve sevgiyi pekiştirmektir. Eğer biz sokakta sosyal adaleti ve sosyal birliği sağlar, o şekilde bir e, çalışma içerisinde olursak mutlaka halkın doğrularını onların fikirleriyle beraber tespit edeceğiz. Mantıkta iki doğru yoktur, bir doğru vardır. Dolayısıyla milletin görüşünü alarak bir doğru üzerinde toplanıp o doğrunun etrafında hedefe yürüyeceğiz. Ben inanıyorum ki Araklı'da kuracağımız bir çalışma grubu içinde onun üst kademesinde kanaat önderleri olacak, belediye başkanı olacak, efendim kaymakamlar olacak, bölgede tic- ticarette iştigal eden insanlar olacak. Ama herkes kendi fikrini Araklı için mutlaka düşüncelerini günde on dakika, haftada yetmiş dakika diyoruz biz. Mutlaka bir araya gelip Araklı'nın problemlerini birlik ve beraberlik içinde herkesin katılımcılığıyla, ve katılımcı bir fikirle beraber halledeceğiz. Eğer bunu yapamazsanız başarılı olamazsınız. Çünkü sonuçta bütün çabalar, bütün gayretler, bütün eforlar kişinin mutluluğu içindir. İnsanı mutlu edebilmek için mutlaka kişilerin fikirlerinden istifade etmek lazım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.